on sekiz Mart Üniversitesi'nin kuruluşunun otuz ikinci yıl dönümüne özel düzenlediği mezun buluşması etkinliği Nedime Hanım Konağı yerleşkesinde gerçekleştirildi. Mezunların yoğun ilgi gösterdiği etkinliğe ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Dinçay Köksal, Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya ve Profesör Doktor Hüsnü Levent Dalyancı, Çanakkale İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Gökhan Baştürk, Mezunlar Derneği Başkanı Ahmet Becan, VAY Digital C E O'su Abdullah Cem Yaşar, Çanakkale İşkur Müdürü Mehmet Uğur Yavuz, Kariyer ve Mezun İlişkileri Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Hafize Seçtim, akademisyenler, idareciler ve öğrenciler katılım sağladı. Etkinlik saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi'nin düzenlediği müzik dinletisiyle devam etti. ÇOMÜ Kurumsal İletişim Direktörlüğü tarafından günün önemine özel hazırlanan anı videosunun izlendiği etkinlikte konuşan Kariyer ve Mezun İlişkileri Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Hafize Seçtim, mezun iletişim sisteminin önemini belirtti.
Saygıyla selamlıyor. Üniversitemizin kuruluş yıl dönümü olan bu özel günde ÇOMÜ Mezunlar Buluşmasına katılımlarınızdan dolayı memnuniyetimi belirtmek istiyorum. Bugün geçmişimin, e, geçmişin güzel anılarını tazelemek, geleceğe dair umutlarımızı paylaşmak, üniversitemizin bizlere kattığı değerleri tekrar hatırlamak ve bağlarımızı güçlendirmek için bir araya geldik. Her birimiz farklı bölümlerden, farklı yıllarda mezun olmuş olabiliriz. E, hepimiz aynı büyük ailenin, büyük ÇOMÜ ailesinin e, birer parçasıyız. Sevgili mezunlarımız, her biriniz kendi yolunuzda önemli adımlar attınız ve çeşitli alanlarda başarılar elde ettiniz. Bu başarıların paylaşılması üniversitemizin gelecekteki mezunlar için de ilham kaynağı olacaktır. Bugün burada deneyimlerinizi paylaşarak ve birbirinize, birbirimize destek olarak daha da büyük başarılara imza atabileceğimize inanıyorum ve bu buluşmayı çok değerli buluyorum. ÇOMÜ Kariyer ve Mezun İlişkileri Koordinatörlüğü olarak her birinizin başarı hikayesiyle gurur duyuyoruz. otuz iki yıllık süreçte üniversitemizin sunduğu eğitim ve rehberliğin katkısıyla her biriniz kendi alanlarınızda önemli başarılar elde ettiniz. Mezunlarımızın kariyer başarıları üniversitemizin itibarını arttırmakta e, kalmadı. Üniversitemizin tanıtımını yaparak yeni öğrencilerin ve işbirliklerinin geri çekilmesine de katkı sundu. Hepinize katkılarınız için teşekkür etmek istiyorum.
Rektör Erenoğlu, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi olarak düzenlenen etkinlikte duyduğu heyecanı dile getirdi.
Kıymetli mezunlarımız, gerçekten e, mezunlarımızı çok önemsiyoruz. Çünkü bizim en değerli, yaklaşık yüz elli bini geçtik. E, hem nitelik olarak hem de nicelik olarak tüm faaliyetlerimizi e, planlamamız gereken, aslında olması gereken bir şey bu.
Ee, sevgili öğrencilerimiz de var. Mezun adaylarımız şu anda aramızda. Ee, değerli çalışma arkadaşlarım, birbirinden değerli Çanakkale'nin e, basın mensupları veya medya mensupları. Ee, bugün burada e, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin, üniversitemizin otuz ikinci yıl kuruluş yıl dönümünü e, kutlamak ve aynı zamanda e, ilk mezunlar buluşmamızı gerçekleştirmek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Tabii bu buluşmada bir araya gelmek noktasında sizlerle birlikte olmanın e, hem şahsım adına hem de kurum adına büyük bir mutluluğunu yaşıyorum. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. E, otuz iki yıl önce Çanakkale ruhunu yaşatmak ve e, özellikle bilimsel ve kültürel anlamda ülkemize değer katmak amacıyla çıkılan bu yolda her geçen gün büyüyen, her geçen gün üstüne koyan, her geçen gün güçlenen bir aile olduk bugün. Ee, üniversitemiz hem akademik başarıları, onun yanında toplumsal, sosyal, kültürel ve araştırma projeleri ve dolayısıyla topluma sunmuş olduğu katkılarla adından hem ulusal hem de uluslararası düzeyde artık söz ettiren, bölgesel ve ulusal düzeyde özellikle belirli alanlarda, birçok alanda öne çıkan bir eğitim ve araştırma merkezi haline gelmiş durumda. Bugün burada bu başarıların, bahsettiğimiz başarıların en büyük mimarları olan mezunlarımızla bir arada olmanın gerçekten heyecanını yaşıyorum. Ben ekstra heyecanlıyım bugün. Sizler ülkemizin adını değerli mezunlarımız ve hem ülkemiz ulusal ölçekte hem de dünyanın dört bir yanında gerçekten birer hem Çanakkale gönüllüsü elçisi, birer ÇOMÜ elçisi olarak taşıyorsunuz ve bizim ulusal ve uluslararası düzeyde tanınırlığımıza ve bilinirliğimize doğrudan katkı sağlıyorsunuz.
bin dokuz yüz doksan dört yılında ÇOMÜ'den mezun olan ve mezun olduğu eğitim fakültesinde dekan Profesör Doktor Salih Zeki Genç ise ÇOMÜ yolculuğundan bahsettiği konuşmasında iki bin beş yılından beri üniversitede görev yaptığını, yedi yıldır da dekan olarak çalıştığını belirtti.
İfade etti. Hakikaten üniversitenin kuruluşunda emeği geçen tüm siyasilere, tüm yerel dinamiklere ve ayrıca bugünden bugüne kadar gelmiş olan, hizmet etmiş olan tüm idarecilere ki başta Ahmet Hocam olmak üzere, çünkü kurucu Benim soyadım Genç, yani en eski belki benim ama soyadım Genç. Şimdi ben öncelikle rektör hocamıza teşekkür etmek istiyorum. Neden? Ee, üç Temmuz'un üniversitenin kuruluş günü olduğu, tarihi olduğunu çok az kişi hatırlıyordur. Bunu hatırlattığı için. Şimdi ben biliyorum. Niye biliyorum? Çünkü ben bin dokuz yüz doksan yılında Trakya Üniversitesi Çanakkale Eğitim Yüksekokulu olarak kaydolmuş. bin dokuz yüz doksan ikide Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi olduktan sonra da bin dokuz yüz doksan dört yılında Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Eğitim Fakültesi Sınıf Öğretmenliği bölümünden mezun olmuş biriyim. Ee, bu Süreç içerisinde tabii ki e, birçok arkadaşımızın ya da birçok mezunumuzun e, görmediklerini, bilmediklerini yaşayan biri olarak buradayım. Aslında arkada beni teyit edecek, beni sağ-, sağla-, sağlayacak iki tane doksan dört mezun arkadaşım da var. Şimdi efendim, e, şunu söyleyeyim. E, bir kere Eğitim Fakültesinden Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi doğdu ve Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin e, etkin bir şekilde bir yere gelebilmesi noktasında Eğitim Fakültesi'nin o kurum kültürünün oluşturulmasıyla alakalı gerçekleştirilen faaliyetler, organizasyonlar üniversitemizin bugüne kadar gelmesine de katkı sağladı. Neyi kastediyorum, neyi ifade ediyorum? Şunu ifade ediyorum. Mesela doksan üç yılında e, Japon İmparatorluk ailesi tarafından Türkiye Cumhuriyeti topraklarına dikilmiş olan üç ağaçtan bir tanesi bizim Eğitim Fakültesi'nin bahçesinde.
iki bin dört yılı mezunu VAY Digital C E O'su Abdullah Cem Yaşar, ÇOMÜ ve Kent İş Dünyasında ÇOMÜ'lü Olmak adlı konuşmasında öğrencilik hayatından iş hayatına gerçekleştirdiği etkinliklerden bahsetti.
Epeydir merhaba bekleyen ve merhaba diye Şimdi tabii özel davet için çok teşekkür ederim. Sevgili milletvekili aradığı zaman.
Etkinlik katılımcılara özel rozet takdimi ve ardından katılımcıların ÇOMÜ'ye dair hissettiklerini paylaştıkları Mezunlar Anı Defteri'nin yazılmasıyla devam etti. Mezun buluşmalarının gerçekleştirildiği etkinlik pilav ikramıyla son buldu.